Arkadaşlar merhaba. Yeni Trafik geldi. Ticari olarak ve kombi olarak iki versiyonda da satın alabiliyoruz. İsterseniz iki artı bir ticari versiyon, beş artı bir yarı ticari, yandaki araç gibi eski trafikteki gibi, hem de sekiz artı birlik binek versiyon olarak da alabiliyoruz. İlk videomuz ticari olan panel van versiyonu ile ilgili olacak. Yeni Trafik ve eski Trafik de yan tarafta görüyorsunuz. Aradaki farkları, motor bilgileri, teknik detaylar, aklınıza ne kadar soru varsa trafikle ilgili hepsini bu videoda bulacaksınız. İki tane yeni renk geldi. Karşımızdaki araç bulut mavisi arkadaşlar. Bir de karmen kırmızısı renginde bir araç var. O da kombi olan versiyonda olacak. Yani iki rengi de size bu videoda, videolarda, bir sonraki videoda kombi versiyonu videosu sonra gelecek. O videoda da kırmızı renginde görmüş olacaksınız. Bu renk gerçekten güzelmiş açıkçası, güneş altında çok güzel duruyor. Şöyle bakın, güneşin vurduğu yerden rengi göstereyim. Arkadaşlar iki metrenin altında bir tavan yüksekliğimiz var. Bu ne demek oluyor? Alçak tavanlı yerlerde çok rahatlıkla bu araçla girip çıkabiliriz. Şöyle motor bilgileri, iki sıfır dizel motorla geliyor, yüz elli beygir ve manuel seçeneği var. Ticari olan versiyonda, kombi olan versiyonda hem manuel hem de otomatik vites seçeneği mevcut. Kombi olan versiyonda yüz elli beygirlik ve yüz yetmiş beygirlikte versiyonlar var. Onu yine kombinin videosunda detaylarını anlatacağım. Motor bilgilerini de tekrar video sonuna doğru olan teknik detaylar bölümünde anlatacağım. Ön tarafa doğru baktığımızda L E D farlarımız görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an güneş çok vurduğu için de L E D farların yandığını bilmiyorum ne kadar fark ediyorsunuz. L E D gündüz farlarımızı görüyorsunuz. Sinyaller yandığı zaman buradaki L E D gündüzler sönüyor. Olduğu yerde sinyal lambalarımız yanıyor. Yana doğru baktığımızda bu detaylar, bakın burada çizgiler, kromaj böyle kalite hissiyatını arttırıyor. Renault L E D Pure Vision. Bu Megane'da da aynı şekilde bu L E D teknolojisi kullanılıyor. Alt tarafa doğru baktığımızda sis farlarımızın da yine L E D olarak yandığını görüyoruz. Kalite hissiyatını artıran, bakın burada bir krom detayda bırakılmış, yapılmış. Bu plastik parçanın içinde krom detay da gerçekten daha hoş, güzel durmuş. Eskisi gibi burada gördüğünüz gibi Renault ambleminin etrafında krom parça devam ediyor. Neredeyiz? Renault Ernaz bayisindeyiz. Hem Dacia ve Renault bayisi arkadaşlar. Kocaeli Ernaz Otomotiv. Yine iletişim bilgilerini alt tarafa bırakacağım. Kendilerine hem Renault hem de Dacia ile ilgili iletişim bilgilerinden ulaşabilirsiniz. Bu araçta opsiyon da var. Geri görüş kamerası da mevcut arkadaşlar. Onu da göstereceğim çünkü değişik bir yere konumlandırılmış. Şöyle lastik jant ölçülerimizi göstereyim ben size. iki yüz on beş altmış beş on altı C, yani ticari araç lastiği ölçüsü var. Burada bir izolasyon malzememiz var arkadaşlar. Yalnız iç cepheye doğru biraz azalıyor. Şurada bakın, burayı görebiliyoruz. Burada tamponla beraber plastik malzememiz var. Arka tarafta dikkatimi çeken, bakın burada kampana değil disk frenler var.
Burada da yine ölçüler ön tarafla aynı. Buradaki izolasyon malzemesi tam arkadaşlar. Arka tarafa doğru da yine plastik bir izolasyon malzemesi var. Burada tek kayar kapımız var. Şoför tarafında bir kayar kapımız yok. Burası baya baya geniş. Buradan çok rahatlıkla eşya inip bindirme imkanımız var. Ticari olarak rahatlıkla kullanabiliriz. İçeriye dört nokta on beş yani dört metre on beş santimlik eşyayı yerleştirebiliriz. Bakın burada bir uzatma bölümümüz var. Bu da bakın burada mıknatıslı olarak yapılmış şurada. Bunu yukarıya doğru yapıştırdığımızda rahatlıkla bu şekilde durabiliyor. Oradan uzun bir eşyayı buradan koyup böyle ön yolcu koltuğunun altına doğru devam ettirebiliyoruz. Böyle bir olanak sağlanmış. Jant kapaklarımız burada. Dediğim gibi herhangi bir daha yeni geldiği için araç arkadaşlar poşetler henüz daha takılmamış. Teslimata henüz hazırlanmamış araç. İlk yardım setimiz, paspaslarımız. Burada zannedersem sigorta kutusunun bir kapağı var arkadaşlar. Böyle bir kapak ve burada kitapçıklarımız mevcut. Aracın içerisinde iki, dört, altı, sekiz tane bakın burada sabitleme halkaları var. Bu aracı herhalde rahatlıkla kombiye çevirebilmemiz için Renault sağ olsun, bakın buralarda yine kombide kullanılan kolçak bölümü yapılmış. Hoparlör için yer böyle şişik vaziyette duruyor. Şurası da emniyet kemerinin herhalde yeri diye düşünüyorum. Burada bir camımız var arka tarafı rahatlıkla görebilmek için kullanılan. Şimdi bunu tekrar kapatalım böyle, bunu eskisi gibi. Burada gördüğünüz gibi içerisi bu şekilde. Buradaki detay güzel. Tavan yüksekliği tam ideal arkadaşlar. Hani benim boyum şöyle göstereyim. bir seksen ikiyim. Şöyle tavan burada bence güneş de gözüme çok vurdu. iki metrenin altında olması bence ideal. Çünkü alçak tavanlı işletmelerde böyle yeni nesil A V M'lerde falan yükseklik çok fazla olmadığı için bu araçta çok rahatlıkla yükleme, indirme, bindirme yapılabilir. L E D farları görünce arkada da L E D stoplar acaba var mı diye düşündük ama burada da tabii ki maliyeti daha ucuz olması için burada ampul şeklinde farlar kullanılmış. Dörtlerimiz burada yanıyor gördüğünüz gibi. Park lambalarımız burada. Arkadaşlar burada arka sis farlarımız ve geri vites lambamız burada. Park sensörlerimiz mevcut araçta. Köşelerde bakın rahat giriş çıkış yapabilmek için buralara köşelere koyulmuş. İki tane de ortada var. Dört tane park sensörümüz var. Geri görüş kameramız olduğunu söylemiştim. Ama bakıyoruz geri görüş kameramız burada mevcut değil. Nerede? Daha iyi bir görüş sağlayabilmesi için bakın üçüncü stop lambasının yanına konumlandırılmış. Bence çok daha iyi olmuş. Çok daha rahat bir şekilde, yani buradan çok daha rahat bir şekilde yüz seksen derecelik bir açıyla burayı rahatlıkla görebiliriz. Şöyle sol taraftan açılıyor. Şuradaki kilit mekanizmasını hafif ittirdiğimiz zaman kilitleniyor. Otomatikman kendisi kalıyor. Şurada içerideki mandalı çektiğimizde arkadaşlar buradaki parça da buraya kadar geliyor.
Buradaki derinliği arttırabilmek için yine burada yerler yapılmış. Bunu isterseniz tamamen geriye doğru katlayabiliyorsunuz. Böyle bakın şöyle bir geniş açı halini alıyor. Her ikisi de aynı şekilde geriye doğru katlanıyor. Burada dediğim gibi şu ilerideki parça, yani yolcu koltuğunun altındaki parçanın yatırılmasıyla beraber dört metre on beş santimlik burada uzun eşyayı buraya rahatlıkla koyabilirsiniz. Burada altı metreküplük bir yükleme hacmi mevcut. Bu beş artı bir düzen olursa dört metreküpe düşüyor. sekiz artı birlik düzende de bir nokta sekiz metreküpe düşüyor. Bu aracı direkt kombiye çevirebilmek için emniyet kemerlerimizin yerleri yine kombi versiyonun kaplamaları kullanılmış zannedersem burada. Emniyet kemerin bakın burada boşlukları mevcut. Dediğim gibi ben bayıldım bu renge. Çok hoşmuş. Böyle nardo gri gibi. Buna bulut mavi rengini veriyor Renault. Hemen ön tarafa doğru gelelim. Burada Renault bize seksen litrelik bir saklama alanı, kullanım alanı sunuyor ki bir ticari araçta olmazsa olmaz şey tabii ki saklama alanları. Bakın cepler burada, kocaman ceplerimiz var. Burada kullanışlılığı artırıyor. Yine şurada evrak gözü gibi ufak eşyaları koyabileceğimiz yerler var. Tabii ki sert malzeme kullanılmış. Normal ticari araçta bekleyeceğimiz şeyler, kapı kollarımızdaki detaylar güzel, krom detaylar var. Aynamızda dış bükey açısı var. Burada daha geniş açıyla görünmemizi sağlıyor. İç tarafa doğru baktığımızda sigorta kutusunun burada olmadığını görüyoruz. Hemen şurada bakın arkadaşlar, bu daha poşetin içerisinde, hani herhangi bir şekilde hani burada bir şey yok, sıkıntı yok. Hani bu parça sonradan demek ki montaj edip yapılıyor. Onun için böyle bir paketin içerisinde geliyor. Onun için orada duruyor. Hani burada görüp de acaba niye parçası yok demeyin. Şöyle bakın, far yükseklik ayarı burada, göstergenin aydınlatma ayarı da burada. Sert plastik tabii ki buralar. Şöyle ben tabii içine de gireyim. Su şişesi koyabileceğimiz yer var. Direksiyon üzerinde yine bir yer var. Burada yine kocaman bir alan var. Burası üç parça halinde yapılmış. Yine burada tabii ki burası hava yastığı, farklı ülkelerde donanımlarda hava yastığı burada geliyor. Bizde orada hava yastığı yok. Onun yerine bir saklama alanı yapılmış. Yine burada bir saklama alanı var arkadaşlar. Baya baya bir saklama alanı var. Hidrolik olmayan burada bir torpido gözümüz var. Onun içerisinde bile burada birçok eşyayı rahatlıkla koyabileceğimiz yer var. Burada bir çakmaklığımız mevcut. Acayip bir sıcak oldu. Şöyle camı ben bir açayım. Arabanın içi güneşin altında dura dura bayağı bir yanmış. Göstergeleri tanıyoruz. Bu da Renault Express'teki göstergeyle neredeyse birebir arkadaşlar. Şöyle bunun yukarı aşağı geldiğimizde gidilen mesafe, kat edilen mesafe, burada yol bilgisayarımız bu şekilde. Göstergemiz gayet okunaklı. Direksiyonun üzerinde arkadaşlar opsiyonlu bu araç. Bence bir deri kaplama olmalıydı. Herhalde ben ilk alacak olsam ticari kullanımda da biraz daha yıpranma Olacağı için bir deri kaplama yapmak isterdim. Hız sabitlememiz direksiyon üzerinde, buradan artı eksi buradan ayarlayabiliyoruz. Anahtarımızı ben bir göstereyim size. Bakın bu şekilde bir tanesi sustalı. Diğeri yine detay olarak aynı ama susta özelliği yok arkadaşlar. Şöyle bakın, bunda susta özelliği yok ama bunda susta özelliği mevcut. Bu şekilde göstereyim. Burada bagajı açabiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz. Buradan da aracı açma tuşumuz var. Şöyle buradan çevirelim kontağımızı. Bizi böyle bir selamlamayla karşılıyor. Bir Renault klasiği, bakın direksiyon arkasından radyo teybimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Şöyle dekor kaplamalarımız burada güzel. Aslında bu bir kaplama değil. Buradaki plastiğin üzerine bir dekor işlenmiş olduğunu söyleyebilirim. Arkadaşlar otuz dokuz derece sıcaklık gösteriyor. Şu an radyo sesini kapatalım. Herhangi bir şey kayıtlı değildir. Öyle bunu rahatlıkla kullanabileceğimiz radyo, saat, audio, ses, telefon bağlanabiliyor. Bluetooth özelliği var. Görünür yap, Bluetooth aç gibi özellikler mevcut. Bir tane U S B girişimiz var. Burada gevşek zemin modu devrede arkadaşlar. Bakın gevşek mod, zemin modu devrede. Buradan bir özelliğimiz var. Bunu oradan ayarlıyoruz. Start stop off, eco modumuz, dörtlülerimiz, bu merkezi kilidimiz ve park sensörü iptali. T C S yani Traction Control, çekiş kontrol sisteminin tuşu olduğunu söyleyebilirim. Çünkü ısı-, gevşek zemin aracın patinajda yapmasını sağlayan bir özellik. Öyle bir özelliğimiz var. Park sensörü iptalinde burada yapıyoruz. Klima kumandalarımız yine Dacia'dan ve Renault'un Clio gibi modellerinden tanıdığımız bir klima kumandamız var. Şuradaki detaylar, krom detaylar gayet güzel. Bu donanımda altı ileri manuel şanzımanla geliyor ticari olan versiyon ve yukarıya konumlandırılmış olmasından dolayı da aşağıda büyük bir yaşam alanı bizi karşılıyor. Burada rahatlıkla burada yaşanır. Şöyle ortadaki üçüncü kişi için, hani bir iki ortadaki üçüncü kişi oluyor. Burada güzel bir alan var. Buradaki arkadaşlar, e, koltuk çok fonksiyonlu. Şuradaki mandalı indirdik mi? Bakalım. Heh, şimdi indirebildim. Buradaki koltuğu çok fonksiyonlu halde kullanabiliyoruz. Hani ofis düzeninde burayı rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şurayı ben bir kapatayım, arkadan ses gelmesin. Buradaki parçalar, bakın tek elle ne kadar yapabileceğim. Şunu şöyle ayırabiliyoruz. Burada eşyalarımızı rahatlıkla bunun içine koyabiliriz. dört kilo ağırlık demiş. Burada isterseniz laptop koyabilirsiniz. Burada eşya, kağıt işte sıkıştırabilirsiniz. Bardak koyabilirsiniz. Şuradaki parçada bu eşya sıkıştırılabilir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bakın buradan bastırıyorsunuz ve kağıdınızı da yine buraya koyabilirsiniz. Bu da olduğu yerden çıkıp aynı şekilde kullanılabiliyor. Bir ofis düzeni oluyor. Yine bu mandalı çektiğimizde tekerlen Bunu yapamadım. Bir daha deneyeyim. Şöyle ayağımla hafif bir yukarı kaldırayım. Burayı bu şekilde ofis düzeninde kullanabiliyoruz. Alt tarafında kapalı çünkü arka taraftan dediğim gibi buraya bir ulaşım mevcut. Onun için bu alt tarafını ön taraftan kullanamıyoruz. Orası kapalı vaziyette olduğunu söyleyelim. Şöyle üst tarafa doğru geldiğimizde geri görüş kamerası nerede onu gösterecektim diyorsun bize. Evet, motorumuzu stop edelim, geriye takalım. Bakın arkadaşlar, burada bir ekran olmadığı için şöyle kontağımızı hafiften bir açalım. Tabii ki aynamızda burayı görüyoruz. Şöyle ben kendimi görüyorum. Bakın şöyle gösterebildim mi size? Ekranda inşallah görebiliyorsunuz. Ha, şöyle daha mı iyi görünüyor? Evet, böyle görünüyor. Aynen. Şimdi görünür oldu. Burada arka tarafı rahatlıkla görebiliyoruz arkadaşlar aynamızın üzerinde ve bu kendiliğinden kararabilen bir aynaya sahip. Ülkemize panel van versiyonu yüz elli beygir ve üç yüz yirmi Newton metre tork değeri sunan bir motorla geliyor ve altı ileri manuel şanzımanla bu panel van versiyonunu alabiliyoruz. İsterseniz beş artı bir düzeninde olan versiyonu satın almak isterseniz orada seçenekler artıyor. iki litre yüz elli beygir olarak manuel olarak alabiliyorsunuz ya da yine iki litre yüz yetmiş beygir altı ileri E D C şanzımanla otomatik vites olarak da satın alabiliyorsunuz. İsterseniz sekiz artı bir kombi versiyonu tercih ederseniz burada da manuel vites olmuyor. Sadece, e, arkadaşlar otomatik vites olarak alabiliyorsunuz. iki litre yüz yetmiş beygir olarak kombi versiyonunu satın alabiliyorsunuz. Araç geldiğinde dört yüz yirmi bir bin liradan başlıyordu. Şu an için bir zam gelmiş arkadaşlar. Fiyat bir tık daha yukarıya çıkmış. Bu araçlarda teslimat bekliyor. Dediğim gibi bu videodan sonraki videoda bu aracın kombi versiyonunu çekeceğiz. Gerçekten ben onu da merak ediyorum. Rengi özellikle çok hoşuma gitti. Diğer araçta kombi versiyonda Carmen kırmızısı denen yine kırmızı olan versiyon olacak. Trafikle ilgili düşünceniz neler? Türkiye'de en çok satılan Transporter ve Transit'e rakip olabilir mi? Tercih eder misiniz? Bunları yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, halen kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.